Rick Grimes'ın torunu var. The Walking Dead'te gördüğümüz olaylardan tam 40 yıl sonrası. Evet, bunu anlatan bir çizgi roman var ve ben bugün bu çizgi romanı inceleyeceğim. Bahsettiğim çizgi roman aslında başlı başına ayrı bir kitap değil. Ana The Walking Dead çizgi roman serisinin son sayısı olaylardan 40 yıl sonrasını anlatıyor. Ne? The Walking Dead'in çizgi romanı mı var? Hala The Walking Dead'in bir çizgi roman uyarlaması olduğunu bilmiyorsan bu da senin ayıbın olsun. Çizgi romanlar toplam 193 sayıdan oluşuyor. 192. sayıda Rick Grimes ölünce final sayısı olan 193. sayıda Rick Grimes'ın ölümünden 40 yıl sonrası bize anlatılıyor. Bu arada Rick'in nasıl öldüğünü merak ediyorsanız bunu da ayrı bir videoda size anlatabilirim. Yorumlara yazın. Çizgi romanlar diziye kıyasla çok farklı ilerlediği için dizide çoktan ölmüş olan karakterleri çizgi romanda 40 yıl sonra bile yaşıyor halde göreceksiniz. Şaşırmayın. Tamam, kafanızın karışmaması için girizgahı biraz uzun tuttum ama artık hadi çizgi romana geçelim. Çizgi roman çimlerin ortasında medeniyetten uzakta bir eve yaklaşan bir aylakla başlıyor. Aylak eve iyice yaklaştığında bir anda bir katana darbesiyle kafasının uçurulduğunu görüyoruz. Katana'nın Michonne'un katanası olduğunu anlamamız zor olmuyor. Ama onu tutan başka birisi. Katanayı kullanan kişi 39 yaşındaki Carl Grimes. Şu tipe bir baksanıza. Tam bir taş fırın erkeği olmamış mı Carl? Ardından telaşla Carl'a seslenen bir kadın sesi duyuyoruz. Onu çoktan öldürdüm Sofia, diyor Carl. Evet. Kafalar biraz karıştı değil mi? Size çizgi roman evrenindeki Grimes ailesini bir özet geçmem gerekiyor sanırım. Rick Grimes, Lori öldüğünde Michonne'la birlikte olmuyor. Andrea ile birlikte oluyor. Andrea çizgi romanlarda tamamen farklı işleniyor. Hiçbir zaman valinin tarafına geçmiyor ve ta Fısıldayanlar Savaşı'na kadar hayatta kalıyor. Carl da çizgi romanlarda asla ölmüyor ve geçen yıllar boyunca Carl, Lori'yi yavaş yavaş unutmaya başlıyor ve Andrea'yı annesi olarak görüyor. Bunu direkt Carl kendi ağzından söylüyor. Biraz üzücü ama gerçek bu. Sonrasında Carl ve Sofia çocuklarına Andrea'nın adını veriyorlar. O çocuğu bu çizgi romanda göreceğiz. Peki Sofia nereden çıktı? Sofia da çizgi romanlarda ölmüyor, onun yerine Carol ölüyor. Carol öldükten sonra Sofia'ya Maggie ve Glenn bakıyor ve Sofia da onları ebeveynleri olarak görüyor. Maggie ve Glenn'in çocuğu olan Hershel Jr.'a da ablalık yapıyor Sofia. Uzun yıllar sonra ise Sofia ve Carl evleniyorlar. Şimdi hikayemize dönebiliriz. Onu çoktan öldürdüm Sofia, diyor Carl. Sofia da tamam ama keşke silah kullansaydın. Bunca yıldan sonra onlardan birine bu kadar yaklaşman tehlikeli, diyor. Carl ise ya geldiği yerde bunlardan daha fazla varsa mermilerimizi dikkatli kullanmalıyız, diyor. Yani buradan anlayacağımız geçen onca yılda aylakların sayısı oldukça azalmış ve ortalık güvenli bir hal almış. Ama Carl her zaman tetikte olmaya devam ediyor. Anlamıyorum, nasıl buraya kadar geldi? Şehirde onlarca bariyer, onlarca kontrol noktası var. Burası en güvenli yerlerden birisi.
Bekle. Yoksa Hershel mı burada? Carl şehre inip Hershel Jr.'ı buluyor. Küçük Hershel geçen onca yılda bir aylak sirki yöneticisi gibi bir şey olmuş. Bu dönemde aylaklar o kadar zor bulunuyormuş ki Hershel aylak görmek isteyen insanlardan bunun karşılığında para alarak geçimini sağlıyormuş. Carl Hershel'ı bulduğu gibi ona bir tane patlatıyor. Aylaklarından biri kaçmış ve bizim eve kadar gelmiş, öldürmek zorunda kaldım diyor. Hershel da öldürdün mü? Onlardan bir tanesi bile ne kadar pahalı, haberin var mı? Diye çıkışıyor. Sonrasında Carl karakola gidip durumu ihbar ediyor. Akşamında eve döndüğünde ise küçük Andrea'nın uyuyor olduğunu görüyor. Arkasından Sofia geliyor ve iyi misin diye soruyor. Evet babamı düşünüyorum. Kızımızla tanışamadı bile. Bu beni çok üzüyor. Öte yandan yaşlanıp elden ayaktan kesilmesini görmeyi de istemezdim. Arada kendimi tüm bu olasılıkları düşünürken buluyorum. Onu çok özlüyorum. Sonraki gün Carl ile Hershel mahkemeye çıkıyorlar. Duruşmanın ortasında Maggie salona giriyor. Maggie başkan olmuş. Ona herkes Madam President diye hitap ediyor. Maggie yargıçla biraz fısıldaşıyor ve iki tarafın da ceza almamasını sağlıyor. Ama Carl'ın Hershel'a öldürdüğü aylak yerine geçecek bir şey getirmesi gerektiğine karar veriliyor. Kısacası arkadaşlar, gördüğünüz üzere The Walking Dead evreninde bile torpil var. Sonraki gün Carl'ın bir iş için şehri terk etmesi gerekiyor. Kararın doğru olmadığını düşünen Carl, şehri terk etmeden önce gidip Hershel'ın tüm aylaklarını öldürüyor. Ardından süratle şehirden ayrılıyor. Henüz yeni yola koyulmuşken Lydia onu karşılıyor. Kafasında Rick'in şapkası var çünkü Carl gençken Lydia ile sevgili olduğu dönemde ona babasından aldığı şapkasını hediye etmişti. Lydia onu hala saklayıp kullanıyormuş. Benden kaçmaya mı çalışıyorsun? Aceleyle şehirden ayrılmışsın, diyor Lydia. Meğer yolculukları ortakmış ve Carl da bunu biliyormuş. Ama Hershel'ın aylaklarını biçtiği için aceleyle yola koyulurken Lydia'yı bekleyememiş. Yolda Springhaven'a uğramalıyız, diyor Carl. Ne alaka, niye? Neden hala onu umursuyorsun? Yaşayıp yaşamadığı belli bile değil, diye cevap veriyor Lydia. Bıraktığım erzaklar kullanılıyor. O yaşıyor. Sadece bizden saklanıyor. Bizle konuşacak yüzü yok çünkü. Springhaven'a gidiyorlar ve Carl bir evin önüne erzak paketi bırakıyor. Kapıyı çalıyor, kimse var mı diye bağırıyor ama kimse dışarı çıkmıyor. Sonra da evin önünden ayrılıyorlar. O noktada evin yanında bir mezar görüyoruz. Mezar taşında Lucille yazıyor. Bu şekilde evin Negan'a ait olduğunu anlıyoruz. Negan'ın evinden ayrılırken o gerçek. Onunla olan savaşı, hikayeleri herkes biliyor ama sadece hikaye olarak biliyorlar. Onun evine gelmek, yaşananların gerçek olduğunu tekrar fark etmemi sağlıyor, diyor Carl.
Daha sonrasında Lydia ile bir iskeleye gidip bir adamdan teslimat alıyorlar. Akşam olduğunda da çadır kuruyorlar. Lydia, dışarısı soğuktur, aynı çadırda yatabiliriz diyor. Sofia bunu hoş karşılamaz diye cevap veriyor Carl'da. Nereden bilecek ki diyor Lydia ama Carl'ın yüz ifadesinden dolayı ciddileşiyor ve sadece dalga geçiyorum ama cidden dışarıda donmanı istemem. İstersen gelebilirsin diyor. Birlikte yatarlarken Lydia, inanamıyorum, uyurken bile o göz bandıyla mı uyuyorsun diyor. Carl ona cevap vermeyince onu kışkırtmaya devam ediyor ve Carl sinirleniyor. Sus artık, bunu Andrea için takıyorum. O eskiden dünyanın nasıl olduğunu bilmiyor. Yaram o korkunç zamanlardan bana kalma bir hatıra. Ama o zamanlar artık bitti. Kızımın yüzümü her gördüğünde o zamanları düşlemesine gerek yok. Sabah oluyor ve ikili tekrar yola koyuluyorlar. Bir trene biniyorlar. Birkaç durak gittikten sonra yeni yapılmakta olan bir demir yolunda tren duruyor. Orada iniyorlar ve demir yolunun inşasıyla görevli olan Eugene'le buluşuyorlar. Eugene'le hasret giderip ona teslimatı veriyorlar. Meğer ikilinin görevi buymuş. Demiryolu inşası için gerekli malzemeleri Eugene'e götürmek. Dönüşte Lydia ile yolları ayrılıyor. O başka bir yere gidiyor ve Carl şehre dönüyor. Onu Andrea karşılıyor ve koşarak ona sarılıyor. Sofia'nın ise sinirli olduğunu görüyoruz. Carl'ın aylakları biçtiği haberi hızla yayılmış. Sofia onu biraz azarlıyor. Sonrasında Carl alacağı ceza ile ilgili son bir kez mahkemeye çıkıyor. Ama bu seferki yargıç tanıdık bir yüz. Michonne'un ta kendisi. Michonne Carl'ı tanıdığı için ona ceza vermiyor ve Carl bir kez daha torpille kurtuluyor. Carl'la Sofia adliyeden çıkarken Carl adliyenin önündeki dev heykeli inceliyor. Babasının son halka seslenişindeki halinin heykeli. Aslında böyle değildi biliyorsun. Gömleği açılmıştı, kılları falan gözüküyordu. Daha çirkindi ama daha gerçekti. Daha asildi. Sanki bir fırtınayı durduruyormuş gibiydi. Neyse, sanırım insanlar onu böyle hatırlamak istiyor. Sonrasında eve dönüp karı koca samimi bir sohbet ediyorlar. Buraya kadar gelebileceğimizi düşünüyor muydun? Yani yaşayacağımızı? Tabii ki hayır. Bugün babamın heykelinin görünüşünden sana yakındım. Bunu çocukken hayal bile edemezdim. Evet, uzun zamandır korktuğumu bile hatırlamıyorum. Yani gerçekten korktuğumu. Tek bildiğim elimdekilerden memnun olduğum. Seni seviyorum Carl Grimes. Baba, bana bir kitap okur musun? Andrea'nın araya girmesiyle Carl gidip ona uyuması için kitap okuyor. Okuduğu kitapsa Rick Grimes'ın hikayesi. Carl, işte bunları dedene, Rick Grimes'e borçluyuz diyerek kitabı bitiriyor. Biliyorum baba, her seferinde bana bunu söylüyorsun zaten diye karşılık veriyor Andrea da. Sonra da hadi tekrar oku diyor ve The Walking Dead'in son sayısı burada sona eriyor. 2003'ten 2019'a kadar devam eden The Walking Dead çizgi roman serisi bu şekilde sona eriyor. Ben bu son sayıyı bir ek hikaye olarak görüyorum.
Bence Rick'in öldüğü 192. sayı serinin gerçek finaliydi. Peki siz 40 yıl sonrasını anlatan bu hikayeyi nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve beni diğer bağlantılardan da takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.